Şahinbey Belediyesi tarafından 12 şeritli Yeşilvadi Bulvarı ile birlikte yaptırılan 24 kilometre uzunluğundaki hem gidiş hem geliş istikameti bulunan bisiklet yolu hizmete açıldı.
Şahinbey Belediyesi tarafından kent trafiğini rahatlatmak için sürdürülen havaalanı, Dutluk, Şahinbey Parkı ve Kilis yolunu birbirine bağlayacak olan 50 metre genişliğindeki 12 şeritli yol çalışmasıyla birlikte yapılan ve hem gidiş hem geliş yolu bulunan bisiklet yolu hizmete girdi. Şahinbey Belediye Başkanı Mehmet Tahmazoğlu, Gaziantep'in bisiklet yolu ihtiyacını karşılamak için hem gidiş hem de geliş yolu olan bisiklet yolu yaptıklarını belirterek, Gaziantep'te bisiklet yolu ihtiyacından dolayı 50 metre genişliğindeki 12 şeritli Yeşilvadi Bulvarı'ndaki yolumuzun hem gidiş istikametinde hem de geliş istikametinde 24 kilometre uzunluğundaki bisiklet yolumuzun bir bölümü hizmete girmiş durumda. Ayrıca Yeşilvadi Parkımızın içinde de 7,5 kilometrelik bir bisiklet yolumuz var. Toplamda 31,5 kilometre uzunluğunda Gaziantep'imize bisiklet yolu kazandırmış bulunuyoruz. Bu kadar kısa zamanda bu kadar uzun bir bisiklet yolunun yapımı rekordur, dedi.
Evet, şu anda 12 kilometre uzunluğunda 12 şeritli Yeşilvadi Bulvarı'ndayız. Ve burada Gaziantep'te bisiklet yolu ihtiyacı olduğundan dolayı 12 kilometrelik yolumuzun hem gidiş istikametinde hem geliş istikametinde tam 24 kilometre uzunluğunda bisiklet yolumuz hizmete bir bölümü girmiş durumda. Ayrıca parkımızın içerisinde de 7,5 kilometre bisiklet yolumuz var. Toplamına dahil ettiğimiz zaman 31,5 kilometre uzunluğunda Gaziantep'imize bisiklet yolu kazandırmış bulunuyoruz. Bu bir rekor. Bu kadar kısa zamanda bu kadar uzun bisiklet yolu. Şimdi bu bisiklet yolunda da ayrıca parkımızın içerisinde bisikletlerimiz olacak. Vatandaşlarımız gelecekler. Bisiklet evlerimizden bisikletlerini alacaklar. Parkın içerisinde dolaşacaklar. Çıkarken de tekrar bırakıp gidecekler. Böylelikle sağlıklı bir yaşamı destekliyoruz. Sağlık Bakanlığımız, Maliye Bakanlığımız da bu projemizi destekliyor. İnşallah onların da bize bisiklet desteği olacak. Ve bu bisikletleri de biz halkımızın hizmetine sunmak suretiyle vatandaşlarımıza çok daha sağlıklı bir yaşam ortamı hazırlamış olacağız. Bisiklet yolumuz hayırlı olsun.
Gaziantep'te çeşitli suçlardan